La sen bu adama niye taktın? Hiç anlamadım Can Polat.
Anlarsın dayı, anlarsın.
Ya lanet olsun Sayın Akarsu Cavit. Tam Bulut Yalçın'ı öldürüyorduk ki beklenmedik bir hadise ceyran etti.
O işin acelesi yok. Ne zaman istiyorsan o zaman öldür. Yanına adamlar geliyormuş dağdan kaçan.
Da bunlar değil.
Adamlara bakmak için para lazım. Git bu adamlardan haraç al. Kimden ne kadar alacağını da yazdım.
Yalnız haraç demesek iyi olur. Biz öyle mafya jargonuyla hareket etmiyoruz da.
Bağış, bağış.
Ha, bağış olur. Yalnız bu bağış toplama işinin sana ne faydası var onu bilmem. Benim işime yarar mı?
Boş ver sen benim menfaatimi de kendi menfaatine bak. Onlardan ne alırsan bir o kadar da ben vereceğim.
Bu krizde ne parası? Fabrikayı zor çeviriyoruz. Hepsi bu kadar.
Başkanım sıkayım mı kafasını?
Dur Çetin dur. Kapitalist dünyanın krizi mi biter lan? Beni ilgilendirmez. İstediğin parayı bulacaksın.
Ya anam babam bulayım da nereden bulayım?
Bir sürü arazim var. Sen bizi ne zannediyorsun? Aptal mı zannediyorsun?
Alın sizin olsun.
Alalım mı başkanım?
Ulan alıp ne yapacağız Şemo? Onunla mı uğraşacağız? Yaz kardeşim sen bize bir senet.
Başkanım senetle nasıl uğraşacağız?
Ulan ben sizinle nasıl uğraşıyorsam öyle. Lanet olsun. Ne diyorsam yapın lan.
Başkan, ben diyorum ki ben bu paranın yarısını örgüte yollayayım ha.
Şemocum, bu zekice çözümlemeyi neye borçluyuz?
E nasılsa bir ara öğrenecekler bizim oraya buraya zıpladığımızı. Efendi efendi söyleyelim de ömrümüz uzasın ha.
Ulan gereksiz. Halkın için şu ömrünün iki dakikasını feda et be. Hep kendine, hep kendine. Seni anan hangi burjuvanın evinde doğurdu acaba? He?
Başkanım, doğduğum evle ne alakası var ha? Örgütü benden iyi biliyorsun. Yedirmez parayı, gelir kafamıza sıkar hepsini alır.
Hadi lan, hadi!
Başkanım yarısını vermesek de hiç değilse böyle çeyrekten biraz fazlasını.
Sizi anlamakta güçlük çekiyorum. Sizi anlamakta güçlük çekiyorum. Ulan kozmos bizi bir yola sürüklüyor, bunu görmüyor musunuz?
Nedir o yol?
Artık halkımız için yeni bir oluşum oluşturmak.
Başkan, senin çözümlemen zor bir çözümleme.
Senin çözümlemen ne?
Önce böyle büyük bir gücün altında filizleneceksin.
Büyük güç derken?
Egemen güç.
Kim lan egemen güç?
Türkiye'de artık bölgesel bir güç, bunu kabul etmiyor o. Bak, Amerikan başkanı bile kabul ediyor.
Şemo Başkan, senin önerdiğin nasıl bir yol?
İtirafçılık oğlum.
Ulan aranızda bir şey itiraf etmek isteyen varsa gelsin bana söylesin. Ben uygun bir devrimci dille bunu Alemdar Polat'a söylerim. Onun dışında aranızda bırak polisi jandarmayı, kilise papazına bile itiraf eden olursa kafasına bizzat ben sıkarım.
Başkanım, biz şimdi din mi değiştirdik? Ben dinimi değiştiremem başkanım. Vallahi nenemin yüzüne bakamam. He.
Çık lan! Geri zekalı.
Bu kadar neye üzüldüğünü anlatmayacak mısın?
Anlatmayacağım. Sen de sormayacaksın. Gel.
Hala dayı müsait misin?
Gel yeğenim gel.
Ne zaman başımız sıkışsa sana geliyoruz dayı ama...
La yine ne oldu?
Muro eşkıyası bizden haraç kesti. Bizi Polat Alemdar'la görüştür.
Zekalı.
Senin bu pek sevdiğin, sözünden dışarı çıkmadığın adamın Muro, örgüt adına haraç kesiyor, bula bula da benim hısım akrabalarımı buluyor.
Çağırıp kendisiyle konuşurum. Öyle bir şey yapmışsa...
Benim canım ciğerim dediğim adamı Cavit'i tehdit et, Muro ile sadece konuş. Bu da senin yeni adaletin, mi?
Dayı lafı ağzıma tıktın. Bitirmedim ki söyleyeyim.
Sen daha bir şey söyleme. Ben söyleyeyim. O Muro'yu gördüğüm yerde tepelerim. Haberin olsun.
Dayıya ne oluyor abi?
Duygusallaştı. Dinlemiyor. Şu Muro'yu çağır gelsin Abdülhey.
Ben niye örgüt adına haraç alacakmışım? Cavit dedi ki git bu adamlara çök, ben de çöktüm.
Cavit mi dedi?
Cavit dedi. Yoksa ben nereden tanırım bu komprador uşaklarını?
Bu Cavit şerefsizi Halodayı'yı parmağında oynatıyor.
Ya bir ara bu akarsu Cavit'in kafasına sıkabilir miyiz he? Bu feodal tavşan bir sıçradı, iki sıçradı, yakında bizim tepemize sıçrayacak.